Merhaba sevgili Kova burçları. Ee, iki bin yirmi beş yılının <clears throat> ikinci haftası ee, sizleri neler bekliyor? Kolektifin hayrına olacak şekilde ilahi kanaldan aldığım güzel enerjiyle e, tarot kartlarının rehberliğinde siz Kova burçları nelere dikkat etmelisiniz, neleri görmelisiniz, neleri fark etmelisiniz? En güzel, en temiz kanaldan Ee, siz Kova burçlarını neler bekliyor? Bir bakalım bakalım. Nasıl enerjiler çalıştırıyor? Evet, Kova burçları uykusuz kalıyorsunuz bu aralar. Kafanız fazla çalışıyor. Kaygı, endişeyi çalıştırıyorsunuz. Bir yerlere gitme isteğiniz var. Fakat e, daha öncesinden e, aldığınız yara berelerle ilgili bu yolla ilgili biraz tereddütleriniz var. Sizi tatmin etmeyen, e, sizi böyle memnun etmiyor olduğunuz, bulunduğunuz durum böyle. Daha fazla, daha farklı bir şeyler yapma isteğiyle bir yol almak istiyorsunuz. Bununla ilgili sürekli böyle kafanızda bir şeyler çalıştırıp kendinizi uykusuz bırakıyorsunuz. Fakat e, yolunuz var arkadaşlar. E, bu kadar çok e, evet bir yara bere, bir yolla, yol bağlantılı bir yara bere almış olabilirsiniz. Daha öncesinden bir deneyiminizle ilgili böyle kendinizi koruma altına almış olabilirsiniz. E, bir takım şeylerle ilgili. Fakat bunun e, hem ailenizle hem de sizin için e, bu yolun çok iyi olacağını, fakat bu kararsızlıklarınız var. Bir takım kararsızlıklarınız var arkadaşlar. Ya işte diyorsunuz ki bilmediğim başka bir şey çıkarsa, işte e, olasılıkları düşünüyorsunuz. E, güzel olan şeyleri düşünün. Güzeli çağıralım, güzel olsun arkadaşlar. E, ikilemde kalıyorsunuz. Hissiyatlarınızı e, önem verin. Dengeyi, e, dengeyi bir arada tutun derim. Yani dengenizi sağlayın. Yani şimdi şöyle bir durum da var. Ailenizi ve e, sevdiğiniz insanları böyle bırakıp e, gitmek de istemiyor olabilirsiniz. E, o yolu, o yola gitmek de istemiyor olabilirsiniz. Burada bir dengeyi kuramıyor olabilirsiniz canlar. Yani evet, e, bir uzaklaşma, bir gitme isteğiniz var fakat burada aileyi de düşünüyorsunuz. Aileyle ilgili işte ikisinin arasında kalmış olabilirsiniz. Bir denge kurmaya çalışıyor olabilirsiniz canlar. Burada e, bir ortak bir iş yapabilirsiniz. E, yani bu dengeyi kurduktan sonra yani e, şöyle bu, bu çok güzel bir başlangıç olacak.
E, bu yolculuğa çıkıp e, güzel bir ortaklı iş de yapabilirsiniz canlar. E, bu yolculuk e, işle ilgili, işle bağlantılı e, bir yol da olabilir. Yani bu gerçek bir yolculuk da olabilir. Ya da ortaklı çalışabileceğiniz, çok güzel bir başlangıç yapabileceğiniz bir iş de olabilir canlar. Böyle bir süreç sizlerle. Evet, iki bin yirmi beş yılının ikinci haftası sizlere şifa olsun. Evrenden aldığım güzel enerjiyle ben de mühürlüyorum. Kolektifin hayrına olsun canlar. Ee, kalbinizden öpüyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın diyorum.